Merhaba, Asansör Akademi'ye hoş geldiniz. ASANSÖRLERDE seviye yenileme özelliğini biliyor muydunuz? Asansör kabinine fazla kişi ya da fazla yük bindiğinde halatların uzamasından, esnemesinden veya hidrolik asansörse hidrolik silindirin bir miktar çökme yapmasından dolayı asansör kabini 2-3 santim katından aşağı düşebilir. Böyle durumlarda asansörün tekrar tam katına gelmesi için seviye yenileme özelliği kullanmaktayız.